Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Biz Dilan Baran'ı bırakıp gitmez diyorduk ama gözünü kırpmadan konağı terk edip gitti. Fakat gittiği yerde umduğu bir şekilde karşılanmadı. Daha doğrusu Hanife ile karşılaşmış olması gerçekten çok kötü oldu. Bakın burada Dilan hemen lokantanın önüne gidiyor ve ailesini orada görünce çok mutlu oluyor ama babası ve Cevriye onu göremeyecekler. Hanife tam karşısında olduğu için onu görecek ve hemen dışarı çıkacak. Onu içeriye sokmayacak. Ardından dışarıda ona hakaretler saydırıp bir de tokat atacak. Ne yazık ki e, Dilan'ımızın gururu bayağı bir incinecek ve sonrasında Dilan lokantaya girmek yerine sahile doğru yönelecek ve orada denize içini dökecek diye düşünüyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Her şeyde bir hayır vardır derler ya. İyi ki de Hanife böyle bir şey yaptı ve Dilan da o lokantaya girmedi, evine hiç geri dönmedi. Çünkü biz gelecek bölümlerde Baran'ın Dilan'ı başka bir eve götürme ihtimalini düşünüyoruz. Yani inşallah Baran böyle bir şeyi akıl eder de Dilan'ı başka bir eve götürür. Bir kiralık ev tutar en azından. O kadar zengin ağasın yani, hani başka evin mi yok? Başka bir yere götür, bir süre Dilan'la birlikte orada güzel vakit geçirin. Hem konağa geri gelmesi demek Derya ve Azade ile karşılaşması demek. O yüzden hani Dilan'ı başka bir yere götürse çok daha güzel vakit geçirebilirler. Hem zaten balayı da yapmadılar. Tamam, çok güzel bir evlilik gerçekleşmemiş olabilir ama sonuç olarak bir balayı yapmadılar. Yani bir balayına götürebilir onu. Ve son zamanlarda zaten Baran'ın Dilan'a karşı bir şeyler hissettiğini hep beraber izliyorduk. O da bunun farkında. İşte ona yeşil şal aldı, gözlerinin rengine benziyor dedi. Tamam, arada böyle kötü zamanları da oldu. Birbirlerine çattılar, birbirlerini kırdılar, incittiler ama aslında Baran Dilan'a sırılsıklam aşık oldu. Biz Dilan'ın da aynı şekilde Baran'a karşı bir şeyler hissetme ihtimalini düşünerek konağı terk etmeyebileceğinden falan bahsetmiştik ama e, muhtemelen bundan sonra olacak. Yani Baran kendisini ispat edecek. E, aslında ona aşık olduğunu gösterecek Dilan'a ve eğer Dilan da bunu görürse muhtemelen Dilan'ın da Baran'a karşı boş olmadığını düşünüyorum ben. Bu arada Fırat da gördüğünüz gibi kendi çapında aşiretin başına geçme hesapları yaparken Baran'ın e, güzel o kocaman kafasıyla <laughs> karşılaşıyor ve Baran o upuzun saçlarıyla, o kocaman kafasıyla Fırat'ın E, burnuna doğru bir hamle yapıp kafa atıyor ve Fırat'ın yüzünü gözünü dağıtıyor arkadaşlar. Tabii Fırat yüksek ihtimalle bu yediği dayağın ardından, dayak demeyelim de bu kafanın ardından, tabii Baran'ın kafası kocaman bir kafa olduğu için büyük bir kafa yedi. Bu kafanın hesabını soracaktır. E, artık hıncını Derya'dan mı çıkarır, Baran'dan mı çıkarır? Biz Derya'yı kullanarak şirketin içerisinde manipülasyon yapabileceğini düşünüyoruz. Yani e, bir şekilde Derya'nın da e, hani Derya'yı o fotoğraflarla tehdit edip e, o kurguladıkları şirketi çökertme planını Derya'yı da dahil edip daha kolay yapabilirler. Yani Derya'nın e, Baran'a getirdiği sözleşmeyi Baran'ın hemen imzalama ihtimali yüksek ama yani Fırat'la babası bunu her defasında getirdiklerinde e, şüpheli bakıyordu ama Derya da işin içinde olursa ne yazık ki başarılı olabilirler. Dileğimiz o ki Baran'ın bir an önce aslında amcasının babasını bu hale getiren kişi olduğunu da öğrenmesi. Tabii e, biz ilk bölümlerde bunu görmüştük. Babası Kudret Bey'le konuşurken hep e, hani konak içerisinde yalnız kaldıklarında bütün kinini döküyordu ona. Acaba yine böyle bir günde biri onu görü- görecek mi? Yani e, Kudret Bey'le konuşurken arkadan duyacak mı biri onu? Bu kişi Dilan olabilir mi? Ve Dilan da aslında Kudret Bey'in başına gelenlerin Hasan ve Fırat yüzünden, yani Hasan'ın e, Baran'ın abisini, e, babasını yani öz abisini kıskanması, Fırat'ın da Baran'ı kıskanması yüzünden olduğunu anlarlarsa e, aslında bütün bu olayların Hasan yüzünden olduğu da ortaya çıkacaktır. Tabii bu uzun bir süreç. Bu arada Ali de e, Zümrüt'le birlikte olabilmek için Mine ve e, Rana'yı tek başına bıraktı ama Cevriye Zümrüt'ü uyarıyor bu konuda. O nişanlı diyor. Çünkü Cevriye hala Harun ve Zümrüt'ün arasını yapmaya çalışıyor ve yüksek ihtimalle bir süre daha böyle olacak ama Ali'nin aslında çok zengin biri olduğu, yani o para ve mücevherler bulunursa Ali zaten köşeyi dönecek arkadaşlar. Cevriye bunu öğrenirse Zümrüt'e ya boş ver Harun'u, sen Ali ile birlikte ol, bize ne Mine'den ya, hem Ali Mine'yi sevmiyor falan diyecektir diye düşünüyoruz. Burada e, Hasan yine Fırat'ın eline silahı tutuşturup e, onu e, Cevdet'i vurmak için yönlendirdi. Ama inşallah Cevdet'e bir şey olmayacak, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Dilan da bakın burada gidecek yeri olmayınca e, Baran'ın annesinin e, ve e, aile mezarlığının oraya gidiyor. Yani annesini şu an gömmüşler oraya, yan taraflar boş. İşte aile mezarlığı muhtemelen. Oraya gidiyor ve Baran da orada onunla karşılaşıyor. Tabii Baran onu orada görünce e, vicdanen kendisini e, farklı hissedecek ve e, Dilan'ı koruma amaçlı bir hamle yapacak. Belki de Dilan'ın başına gelenleri öğrenmek isteyebilir. Dilan'ın aslında evde istenmediği, Dilan'ın öz annesinin ona karşı neden bu şekilde davrandığını falan sorgulamak isteyebilir ve aslında Dilan'ın da onların öz çocuğu olmadığını bu şekilde öğrenebilir mi acaba diye düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Yorumlar var. Hızlı bir şekilde yorumları okuyacağım. Bir arkadaşımız Baran'ın okul fikri çok güzel ama boşanmasınlar. Boşanacaklar mı? Ağzına sağlık abi. Baran Bey boşanmasın. Derya yılanının eline fırsat düşmesin. Bir arkadaşımız da hiç zannetmiyorum Dilan kabul eder boşanmayı demiş. Nitekim dediğiniz gibi oldu. İnşallah ayrılmazlar. Ahmet abi asil babalık ediyor Baran Bey'e demiş. Her gün izliyorum demiş bir arkadaşımız. Baran Dilan mutlu olsunlar. Derya'nın oyunları ne zaman ortaya çıkacak? Çok güzel her şey. Her zaman mutlu olsunlar. Dilan Baran, Baran'a saygılı olsun. Hanife iyi ettik. İyi dedik. Dilan'ı evlatlık götürdüm. Yoksa Zümrüt'ü mü gelin giderdi. Resmen kadın Dilan'ı kurbanlık koyun seçmiş. Nasıl bir annesin? Tamam sen doğurmadın ama sonuçta sen de bir annesin. Bence senaristler Dilan'ın ailesiyle ilgili konularda gözlerini açması gerekiyor. Baran yine o dedi, artık adını söylesin. Dilan demek bu kadar mı zor diye tepki göstermiş bir arkadaşımız. Ziyafet arkadaşımız bütün gerçekler ortaya çıksın. Sevim serbest. Allah senden razı olsun Baran Bey oğlum. İki kız kardeşi kavuşturdun demiş. Derya artık konaktan gitsin. Baran Dilan kızımızın arasını bozuyor. Onun yüzünden Dilan kızıma daha da kötü davranıyor. Ahmet Yaris, Dilan aşık mı? Bence Dilan aşık değil demiş. Dilan kızım ağlamakla artık mutlu ol. Baran'ı da affet. Ağlama artık mutlu ol. Baran'ı da affet. Okuluna devam et. Artık yüzün gülsün. Mominet, selam Baran, Dilan yakışıyorlar. Konuda o sahneye bakıyorum. Derya gitsin o evden. Nigor arkadaşımız, Baran'ın boşanma kararı kalbimi kırdı. Dilan kendi hayallerin için Baran'dan vazgeçme. Dilan'ın hep mutlu olmasını isterdim. Ee, Derya'yı, Derya'nın Dilan'a yaptıkları ortaya çıksın. Bence boşanma değil üniversiteye götürecek. Üniversitede kıskançlıklar başlayacak. Bu da Baran'ı Dilan'a daha çok yakınlaştıracak. Umarım Baran Suphi'ye haddini bildirir. En azından karısına yaptıklarını ödetsin ne olur demiş. E, Kudret Bey iyileşsin demiş. Hayran arkadaşımız, Marifet arkadaşımız boşanmasınlar lütfen. İnşallah okula devam etsin. Bu dizi hiç bitmesin demiş hayran arkadaşımız. Ali Hüseyin, Ahmet amca yine güzel konuştu. Gönüle giren, gözden ırak olan unutulur falan ama gönüle giren unutulmaz dedi. Dilan boşanma kararını kabul etmeyecek. Sadece abisi için değil Baran'dan vazgeçemez. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.